Sıla! Sıla aç şu kapıyı. Aç, bana neler olduğunu anlatacaksın. Bunu bilmek benim hakkım. Sıla aç dedim şu kapıyı, aç!
Meltem haklıymış. Aptalım ben, aptal. Nasıl inandım senin beni sevdiğine? Nasıl bu kadar kör olabildim?
Sıla aç dedim. Sıla aç kapıyı, aç! Nereye gidiyorsun?
Sana ne benim nereye gittiğimden?
Sıla.
Senin yüzünü bir daha görmeyeceğim bir yere gidiyorum, anladın mı Tarık?
Tamam. Madem gitmek istiyorsun git, tamam mı? Ama bana neden gittiğini anlatacaksın. Söyle bana. Niye beni terk ediyorsun?
Haberin yokmuş gibi davranma bana. Bırak kolumu.
Bilmiyorum. Bilmiyorum Sıla. Neden bana aşağılık bir adammışım gibi davrandığını, neden beni terk edip gittiğini bilmiyorum.
Demek bilmiyorsun ha? Demek sana neden böyle davrandığımı bilmiyorsun. Seni deli gibi severken seni neden bir kalemde silip attığımı bilmiyorsun demek.
Bilmiyorum. Ne yaptım ben sana? Söyle. Seni kaybedecek ne yaptım ben?
Daha ne yapacaksın sen? Meltem'le yatmışsın.